Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün 9 Ağustos ve benim bugün doğum günüm. Kardeşim sabah ben uyanır uyanmaz böyle kargoyla açtım kapıyı. Kapıyı bir açtım, çiçek gelmiş. Teşekkür ediyorum bu arada. Çok mutlu oldum. Her sene beni düşünür ve bir şekilde hep böyle hediye almaya çalışır. Gerçekten çok mutlu oluyorum bu duruma ve her seferinde de çok şaşırıyorum. Bu çiçeğim geldi. Canlıymış. Ben yapay sandım. O kadar güzel ki canlı bir çiçekmiş bu. Sabah sabah bununla gözümü açtığım için çok mutlu oldum. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ayrıca bir tane notu var. Bir de yanında şöyle kalp şeklinde çikolata geldi. Gerçekten bunu görünce çok mutlu oldum. Dün de kuzenim kendi elleriyle pasta yapmış. Bu videodan sonra hemen yükleyeceğim. Yani bundan sonra hemen gelecek. Pasta çok güzeldi. Gerçekten bir pasta yapmıştı. O da böyle direkt kapıyı açar açmaz onu gördüm. Erken kutlamak istedi. Gerçekten ona da çok mutlu oldum ve çok şaşırmıştım. Sonra yedik falan derken yanına da böyle çok tatlı bir kutuda Türk kahvesi fincanı almıştı. Yine ona da çok bayıldım. Genelde ben doğum günlerimi bu şekilde vloglamaya çalışıyorum her sene. Bana hatıra kalsın diye. Mutlu olduğum günler oluyor çünkü doğum günlerim. Ha bir de unutmadan eşim de mesaiye kalmıştı. Dün de böyle doğum günümün ilk saatleri olmuş olduğu için bir tane pasta getirmiş. Böyle mum yakmıştı kapıya, o şekilde giriş yaptı. Ben de çok mutlu oldum ona görünce. Yine hiç beklemiyordum çünkü gece nereden alacak falan, hani beklemediğim bir olaydı. Yine ona da çok sevindim. Yine onun da pastasını koyarım videoya. Ve bu videonun en sonuna biz adalara gitmiştik. Bir gün, 2-3 gün oluyor. Onu koymak istedim. Hani hem değişiklik olsun hem de o böyle video 4 dakikalık bir videoydu. Öyle tek başına koymak istemedim. Öyle doğum günümün ardına o videoda gelir diye düşünüyorum. Neyse, çok konuştum. Bugün mutlu gün. Yani gerçekten çok mutlu olduğum bir gün. Umarım güzel geçer. Hoşçakalın. Yine gelirim.
Selam arkadaşlar. Kuzenim Hava bana pasta yapmış. Kendi elleriyle yaptı bu arada. Çok beğendim. En sevdiğim renklerden oluşuyor.
Hop.
Şöyle sürpriz yapmıştı. Çok mutlu oldum. Bir de böyle hediyesi var. Kahve içmeyi çok sevdiğim için kahve fincanı almış bana.
Anneciğim. Hop. Hop. Papasa.
Bu da çok hoşuma gitti.
Sapanayım.
Küçük de bir notu var böyle.
Sapanımı çok seviyorum. Anne.
Çok beğendim. Teşekkür ederim. <laughs> Seni de çekeyim mi? <laughs> Tamam. Böyle biz şimdi yiyeceğiz. Arkadaşlar bu da ikinci pastam. Eşim mesaiye kalmıştı. Gelirken sürpriz yapmış. Pasta getirmiş. Çok mutlu oldum. Gece gece yiyeceğiz şimdi.
Yine bir sürprizle karşılaştım biraz önce. Hemen göstereyim. Yine bir çiçek geldi. Çok güzel. Ben bu arada papatyaları da çok severim.
Çiçeğim geldi. O kadar güzel kokuyor ki anlatamam size. Şöyle de bir not. Bu kardeşimden geldi. Yani kardeşimin nişanlısı Seda'dan geldi. Çok teşekkür ederim beni düşündüğü için. Gerçekten çok mutlu oldum. Yine bunu da hiç beklemiyordum. Notu da çok tatlı. Çok teşekkür ederim. Bu dediğim gibi bana anı kalsın diye bugüne özel böyle video çekmek istedim aslında. Böyle mutluluğumu da sizlerle paylaşmak istedim. Bilmiyorum, çok güzel bir duygu. Böyle doğum gününde kim hatırlıyor, kim kutluyor. Bir sürü arkadaşım kutladı, aradılar. Sonuçta hani diğer sosyal medyamız olmadığı için çoğu insan unutuyor tabii ister istemez. Hani orada gördükçe kutluyoruz ama böyle demek ki olmasa bile insanlar düşünebiliyor. O kadar güzel bir duygu ki size anlatamam. Gerçekten şu an çok çok mutluyum. Böyle bu duygumu da sizlerle paylaşmak istedim. Görüşürüz.
Zaman ya. En fazla göbeğim çıkabilir ve ya kamera. Bana da güneş. Güneş mi diyor?
Motoru Heybeliada, Kadıköy, Beşiktaş seferini yapacaktır.
Herkese selam. Biz kuzenlerimle birlikte Büyükada'ya geldik. Kardeşim de var. Birazcık çekim yapabildim ama çok fazla konuşma fırsatım olmadı. Birazcık gezmeye geldik açıkçası. Gerçekten çok iyi gelecek diye düşünüyorum bize. Gezdikçe size de göstermek istedim aslında. Buraya gelmek isteyen varsa nasıl bir yer olduğunu görün istedim açıkçası. Genelde burada bisiklet kullanılıyor ama biz kiralamayacağız büyük ihtimalle çünkü yorar diye düşünüyoruz. Biz yürüyeceğiz. Sokaklar falan gerçekten çok tatlı. Böyle ara ara çekim yaparım.
Belki kapattım, ilk testini yapabilirim.
Niye mi yolladın sen? Bana mı yolladın?
Anladım seni, anladım.
Aa, araba geliyor.
Bekle bekle. Bekle bekle bekle. Ha. At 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 at.
Ne güzel atıyorsun sen. Oy çok gitti. Ağzındakini düşürdü.
Nefes aslında.
Dur onu da alması lazım. Onu da alması lazım. Bak, yan yana atıyor. Konsantre oluyor. <laughs>